Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün Surgery Simulator'ın üçüncü bölümüyle karşınızda arkadaşlar. Final bölümü yalnız. Ee, bu arada arkadaşlar Stake ikiyi bitirdim, hepsini fulllemek zorunda kaldım. Ve iki günüm aldı, evet. iki günüm aldı. Zor, kolay değildi, zordu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Stake ve Stake iki bugün final bölümü çekiyoruz. Başka var mı acaba, dur bakalım. An. Aynen. Neyse arkadaşlar, ben birinci bölümü e, bitirdim. Daha demin sizlerle tekrar oynayayım. Ee, şöyle hemen. Değişik bir şey. Evet. Ananı satayım. Evet. Evet. Güzel. Aynen, şimdi artık tamam. Evet, şunu keselim. Kes. Kes. Evet, evet. Daha demin de sekiz saniye üç yıldız almıştım. Bu sefer de üç yıldız aldım. Neyse, kalbe şimdi girelim. Bakalım kalpte ne oluyor. Yok et. Oha. <laughs> Çok iyiymiş. Harbi çok iyi. Ama zor. Kolay değil. Bunu ilginç ilginç şeyler. Bazen olmuyor, sinir oluyorum. Al işte. Neyse, güzel iki yıl. Aa! Zaman yetmedi lan. Bana nasıl hızlı olması lazım. Hadi bakalım, bu da ne zaman kaybedecek. En çok zamanı bunda harcıyor zaten. Bu on on saniye yapıyor üç tane şey ya. Hadi sen oğlum ya. Hadi örümcek. Örümcek ne alaka böyle A falan. Şu ikisini de yapsana koçu. Allah Allah, deli diyor ya. Mutlu. Kapat beş yıldız, iki yıldız, beş saniye pardon. Kafayı yedim, boş ver. Üçüncü bölüme geldik. Level üç. Bu kaçta açılıyordu? kırk sekiz. Güzel. Bu ne lan? O ne güzel lan. Hop şöyle aldık mı? Aç. Bu ne lan? Bu da ters açtım. Ne değişik bir şey ya. Oh, yok etti. Bu ne ilginç ilginç şeyler. O ikisini yok etti. Bu değil. Oha. Bu çok iyiymiş. Ve zaman yetmiyor. Bilerek. Neyse, tekrar deneyelim. Hızlı olalım bu sefer, öğrendim oyunu.
Hadi hadi. Hızlı ol hızlı. Aynen, daha demin yanlış açtık herhalde. Şunu yok et. Şunu. Bir de şunu yok ettik. Şu ikisini de şunu da tamam. Şunu da çıkart da bir tane daha karaciğer yenileniyor zaten arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Ee, vücudumuzdaki tek yenilenen organ karaciğerimiz. Aa var ya. Korkken yandık. Neyse iyi gidiyoruz. Vampirimiz açıldı. Vampiri halledelim. Bu vampire bak. Kocaman şeye var ipnin. Neyse hemen hemen, hemen yakalım. Hadi ama. Hadi. Bu ne acı ya? Bu düzeltiyor mu şimdi bunu? Daha demin bu düzeltti. Şimdi bu kemiği şey yaptı. Aa, bu da düzeltti. Neyse güzelmiş. Aa siktir be. Tüh, küfür ettik. Niye, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi beşinci bölümdeyiz. Evet. Tamam. Tipe bak vampirin. Allah. Vampire bak. Boruyu sokalım. Sök hepsini. Bu ne uzun sürüyor be. Bu adamla ne çakmakmış yemiş böyle ya. Kapan be. Ah be. Oo, beş yıldız, üç yıldız. beş saniye. Hep karıştırıyorum şu beşe bakıyorum ya. Neyse. Bir şunu da bir atalım ya. Nereye sokuyoruz? Oha, bu kulağını nasıl sokuyor lan? Daha demin böbreklerinde geziyordu. Lan. Oğlum, bu ne biçim bir şey ya. İlginç ilginç şeyler yapıyorsunuz be hacı. Değişik değişik işler uğraştınız. Hacı sende mi vardı? Siktir be. Neyse vampire şunu takalım kulağına. Gir lan kulağa. Sen de hızlı ol hızlı. Bu da kasarak gidiyor ya. Böceği vur. Aynen. Aynen. Hadi ananı sikeyim seni tabi. Allah'ım ya. Ne zaman üç yıldız çakmışız. Evet hemen kulağa sokalım. Evet hemen. Böcekleri al şimdi. Bunların suyu yok etmiş değil mi? Aynen. Çok deli.
Asiktir, asiktir. Amına koyayım. Oğlum ya. Abi ya bu ne biçim kulakmış sen, ne kulak var, ne aletler var bize. Ben böyle aletin ebesini şey yedim. Ne yap? Ne yapıyorsun böyle, geziyorum be. Arkadaşlar şu kasmasa. Yok et, yok et. Amına koyayım. Amına koyayım. Hadi be. Evet arkadaşlar geçiyorum şimdi. Hemen hazırlanın. Nasıl kulağa takamadık bile. Hadi hızlı ol be koçum. Ah be Mazın hadi. Aa güzel. Bir saniye kala. Güzel güzel geçti sonunda, anasını satayım ya. Bu kaç lira? altmış altıda çıkmış. Neyse. Şu parfüm isteyemedim ben. Hadi be. Oğlum bununla da çok kastı be. Şu damlatmaya bak, çok yavaş. Sinirlerim bozdu. Hadi hadi. Allah'ım. Ya ne kadar yavaşsın sen ya. Ya ne kadar yavaş bir örümcek. Ya seninle uğraşacağım ben örümcek. Allah'ım. Neyse hızlı olalım. Hemen. Hadi. Güzel. Adana böbrek hadi. Hadi sivilceleri vur. Vur be koçum. Hadi lan hadi hadi. Hızlı ol be, hızlı ol hızlı. Örümcek ayağını şey yap senin. Biraz hızlı ol. sekiz tane bacağı var ipnenin. Benden yavaş ya. Ananı sikeyim senin. Senin ananı bacını sikeyim. Arkadaşlar bu üç harbi zormuş ya. Bu steak üç ne zor ya. Geçeceğim arkadaşlar, değil mi? İki de hepsini fullledim. Bunları hepsini geçeceğim fulllemesem de. Evet çok güzel gittik. Bunu da yap. Hadi kasma. Adamsın. Kasma. İt o it. Ananı sikeyim.
Sikiyim. Geçemem artık ya. Amına koyayım ya. Ay olmuyor olmuyor. Olmuyor. <laughs> Arkadaşlar parfüm gelmiyor yani. Geçeceğim oğlum. İlk başta yandık. Bu ha hızlı yolunu öğrendim. Evet arkadaşlar, bu arada Lost dizisinde altıncı bölümü de bitirdim. yedinci bölümü izleyeceğim. Video ananı ha, gene koyulmuyor bu. Sıkıntım var ya. Bunun değil mi? Ha? Ha siktir, üstüne getirecekmişiz ya. Neyse, sinirlenmek yok. Tekrar yapalım. Evet arkadaşlar, ee, bok yedik. Bu gidişte çok güzel. Çok güzel. Hadi. Çok güzel. Hadi. Ah güzel. Bunu da yaptıktan sonra on on üç saniye geçeriz. Hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Haydi itolit haydi. sekiz tane bacağını sokayım, o sekiz tane bacağını sikeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz geçilmiyor. Geçilmiyor. Ben de bok yiyeyim, geçilmiyor. Daha ne kadar hızlı olayım? Jet miyim? Flash miyim? Amına koyayım. Geçilmiyor. Sikeyim ne biçim ayım var amına koydum şeyinde ya. Sinir etti arkadaş, sinirden küfür ediyorum ya. Özür dilerim rahatsız olan varsa. Oh güzel. Hadi lan, bayağı zamanımız var aslında. Hızlı ol, hızlı ya. Ben bile yavaş ya. Aa geçtim. Bir saniye. Geçtim. Geçtim. Bu kadar. Aa. Girsin sana. Ay, ayağına soktuğum. Bu vampir de ne zormuş şeymiş. Bu ne? Bana sanki ilk defa ananı. <laughs> Ay başta çuvalı vurduk. Ah ah. İpnele. Bakalım nasıl bir şey. Arkadaşlar kapıyı çalıyorlar. Bir dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, sorun çıktı kardeşimle. Neyse devam edelim. Bu arada daha demin, e, programı kapattım yanlışlıkla, yeniden açtım. Neyse onu hallederiz. Aynen. Tipe bak ya. Allah'ım ya, tipi. Şimdi bu koyulmuyor. Aha, koyuldu. Aç. Hadi. Arkadaşlar bir problem oldu herhalde. Bir dakika arkadaşlar, oyunu kapat. Evet arkadaşlar, geri geldim. Evet bakalım şimdi ne kadar güzel diyecek. Evet. Telefon kapandı ya arkadaşlar, o yüzden gitti. Şimdi evet. Hadi. Ne kadar yavaşsın sen ya. Aa, sonunda iki yıldız. Abi çok iyi gittik, çok iyi. Evet arkadaşlar, bu arada oyunu bitirdik herhalde. Başka bir pok yok herhalde. Şöyle bir sağa sola gidelim. Sağa sol yapalım. Neyse şurada bir tane şeyimiz vardı. Şu kulak, aynen şu kulağı bir gene deneyeceğim. Kulakla çok zorlandık. Bir kere deneyim, olmadı çıkarız. <laughs> Üç yıldız aldım. <laughs> Çok <laughs> Çok iyi. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman ee, hani bütün videolarımızın sonuna geldik. Şöyle araştıralım. Orada finali verdik. Evet arkadaşlar, gene Surgeon Surgeon Simulator çekeceğim. Ay Surgeon Simulator değilim de yani Surgeon Simulator çekeceğim ama bu sefer bile ameliyat falan değil.